Merhaba sevgili arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sefalar getirdiniz ben kartlarımı karıştırırken bu arada sağ alt köşede abone ol butonumuz var oraya tıklıyorsunuz abone olursanız çok mutlu oluruz ailemize hoş geldiniz diyelim ellerinize sağlık peki e, günlük Fondan haberdar olmak istiyorum diyenler için ise e, sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tübünü işaretlemeniz yeterli. Sizden e, tek istediğim şey videolarımın devamı için ve emeğe sahi için diyelim. Like'larınızı ve küçük bir yorumunuzu istirham ediyorum, rica ediyorum. İnşallah beni kırmazsınız ve gönderirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşım yani yorumunuzu o kadar uzun uzatıcıya yazmanıza gerek yok. Bir çiçek, bir böcek, bir çiçek bir kalp çiçek gönderebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Tekrardan ben de bu arada kartlarımda açmış bulundum ve hemen başlayalım yorumumuza sevgili arkadaşlar. Şöyle bir genel baktığım zaman sorumluluğun artacak. Yani bugünler senin için hızlı başladı. Hani ve bugünlerin bitmesine çok az kalmışken yani artık bitsin bu günler derken aynı hızla devam edeceksin. İnsanlara ve olaylara karşı politik olmaman sana özgüven veriyor. Yani çalıştığın, sorumluluk aldığın bu alanda kendinden emin olmuşsun ve saygı görüyorsun. Aynı hisleri paylaştığın insanlara karşı merhametin de korunmuşsun. Hani koruyorsun da. Hani e, ve gökyüzünde devrim gezegeni devreye giriyor. Onu da söyleyeyim. Yani öncü burçsun. Yani Uranüs retrosu. Yakın ilişkiler evini temsil edecek. Uzakta yaşayan kardeş, kuzen ya da çok yakın olduğun arkadaşlarından haber gelebilir. Böyle duyduklarına inanmakta zorlanabilirsin. Ancak ikili ilişkilerde, hmm geldik oraya, ikili ilişkilerde yaşadıkların ayrılıkların ya da ilginç böyle karşılaşmaların birer tesadüf olmadığını düşünebilirsin. Hani bugünlerde e, aile mirası ve gizli kalan konular gündeme gelebilir sevgili arkadaşım. Tutku ve aşk konularında sana şans getirecek beni süreti su var. Ama ardından e, suların durulduğunu sen de fark edeceksin. Özellikle e, böyle aşk, e, yüksek dürtüler sana e, deneyim kazandırabilir. İlgi odağı olacağın bugünlerde görünüşün ve caziben e, veya yakışıklılığın diyeyim sana cesaret katacak. Sosyal ortamın aranan ismi olabilirsin. Yani bekarsan ee, hala yalnızsan seçici, e, seçici tavrını abartmış olmandan kaynaklanmış olabilir yani senden. E, ve hala yalnızsan yani daha doğrusu. Çünkü e, eline birçok fırsat geçmiş. Yani bugünlerin bitmesine yani çok az varken yani e, tam olacak derken yeniden şansın devreye giriyor. Onu da söyleyeyim. Yani e, ilişkisi olmayan biriysen de e, bugünlerde biraz daha sıkıcı ve e, zor geçebilir. Bunun sebebi tabii ki e, işte e, Retro'nun yani Jüpiter'in Venüs'ün geri hareketininle... başlayacak olan e, yönetici gezen Merkür etkisine gireceksin. Eğer uzun süredir flört ettiğin biri varsa ve sürekli gelgitler yaşıyorsan bu ay e, hani uf, söylemek ...çokma noktasına gelebilir. Yani veysi retrosu son günlerde e, seni etkisi altına alacak. Ani kararlar almak, bir anda ipleri koparmak için pek uygun olmadığını bilmelisin. Bak onu söyleyeyim sana. Yani Kesin ayrılık var demiyorum ama e, biraz daha sakin kalmanı tavsiye ediyorum. Çünkü uygun zaman değil. Finansal olarak para kontrolü yapmak e, bugünlerde bazı planlarının yeniden düzenlemene yeni e, neden olacak. Büyük riskler için uygun dönemler olmayabilir senin için. Canım arkadaşım var olan geçmişteki borçları ödemek için de ekstra para alman söz konusu. Yani Aile bütçesini düzenlemeler gerekebilir. Aşırıya kaçan ihtiyaç listesinde bir yenileme şart gibi sanki böyle fazla bir harcamalar söz konusu gözükürken e, bu açıdan aile bütçesine düzenleme getirmenin sebepleri de e, gayet de e, haklısın. Yani bugünlerde e, iş yerindeki gruplaşmalar var, ikili kavgalar var, çıkarmalar var. Yani bunun için içerisinde sen de kaygılısın. Yani işin aslında şüphe uyandıran stratejiler için çözüm üretebileceğini vurguluyorsun. Yani birazcık senden şans yana gülüyor ama yine de harcamalara dikkat. Yani Merkür'ün geri hareketi başlayacak ama yani iş arkadaşların arasında tercih yapman gerekebilir. Sorumlu olduğun alanlarda ve iş akışında, iletişim anlamında denge oluşturmak gerekecek. Yanlış olanı düzeltmek senin sorumluluğunda olabilir. Yani, ee, bak ki kart birbirine gelmiş. Tek açacaktım ama gelmiş. İkisini de yorulmayacağız. Sorumlu olduğun alanlar dedim ya, yanlış olanı düzeltmek senin sorumluluğunda olabilir. Yani tesadüflerin boş olmadığını göreceksin. Yani bu tesadüfler e, sana tesadüf gibi gelen şeyler var ya onlar tesadüf değil. Bak bunlara dikkat etmen gerekiyor. Ve e, tutkuların caziben seni daha da çekici kılacak. Hmm, hadi bakalım. Yani ilgi odağı olacaksın. Bununla ilgili e, gerçekten bir yardım talebinde aman diyen bir insan var ve sen e, olmuş daha doğrusu bugünlerde sen bunu yüz mi çeviriyorsun ne yapıyorsun e çünkü e, şey yapma e, durumunun kötü olduğunun o da farkında değil yani ona yardım edememe durumun var yani bunun için yapabileceğin bir şey yok e, yani kurtarıcı e, sen değilsin yani dua etmekten başka yapacağın bir şey yok en azından kendisinde duaları Eksik etmeyelim Allah yardımcısı olsun diyelim yani olsa kesinlikle yardım edeceğinden ben eminim. Evet sevgili arkadaşım yarınki günü falanında buluşuyor muyuz? Buluşuyoruz. Tabii ki eğer haberdar olmak istiyorsan sarı çan şeklindeki bildirim zili butonunda tümüne işaretle ki sana haber versin YouTube. Youtube'da boş durmasın. Çalışsın. Yaşasın Youtube. Sizlere beni kavuşturuyor. Sağ alt köşede de abone ol butonumuz var. Oraya da tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Ailemize minik ailemize hoş geldin diyelim. Sizden rica biliyorsunuz. Like'larınızı bir kalpçik olsun, bir çiçek olsun. Yorumlarınızı eksik lütfen etmeyin. Çünkü sürprizlerim olacak. Bak onu da açıklayacağım. Şimdi değil. Gönderirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Eğer ki özel fal için bana ulaşmak istiyorsanız videoların alt kısmında açıklamalar var. Oradaki WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.